Evet arkadaşlar, bugünlük 30 abone özel video çekiyoruz. Hızlı hızlı olmalı çünkü şarjım yok. Bir tane video çekmiştim, şarjı bittiği için onu gönderemedim maalesef. O da 30 abone özeldi ama maalesef yapamadım. Hadi bir görev yapalım. Doğru, ben kaybetmişim. Ha. Neyse, reklam beklemek çok sıkıcıdır. Zaten reklamına göre zaten nefret ediyorum reklamlardan. Reklam yükle. Hay Allah'ım ya. Benim şimdi şeyim yok muydu? Hı? Benim oyuna para vermem gerekti. Neden cover jetonlarıyla reklamlara geçmiyorum? He. Varsın bir. Evet, bu arada dükkandaki şeyleri de alabilirim belki ama hepsi bende vardır %100. Buradan alalım. Oy. İnşallah geçerim. Şu anda ben saniyeyi biliyorum. Şimdi hani şeyi de yavaşladık tekrar. Hadi göster gerçek dedim ki her şey var. Onlar var. Bir soktu beni geçti. Turuz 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 3 mü? Ya bu ne ya? Öf ya. Araba burada kaldı. Tekrar yapacağız. Acilen depolama alanı dolmadan hemen yapmalıyım.
Tamam, video birazcık şey olabilir. Ben hile yapıp geliyorum. Onları arkadan bir dakika. Burada yapabiliyor muyuz? He, kapatmışlar. Bak bak bak, zekilere bak. Bakın orada özel araba var. Saklarlar. İlk önce bunu seçip geliyorum. Hadi. Bık. Bık bık. Bık. Bık bık. Bık bık bık. Bık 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 bık. Altını arabamızı alıp, çünkü çok zor oluyor. Uy, uy. Çok hızlı. Duramıyorum. Böyle yapıp tekrar yap. Evet, video birazcık Trisopotu direkt geçtik. Hayır. Oy. Hayır. Ayı köyüne, ya hayır, ayı köyüne hep geri dön yapıyorum. Ya uf ya. Çok hızlı olduğum için kendimi dengemi tutamıyorum. Allah'ım ya. Şimdi tekrar mı yapacağım ya? Depolama alanı dolursa valla yok ederim seni Trisopoto. Tekrardan 50 abone için, yani 50 diyorum ya. Yani 30 abone için teşekkür ederim. Kim abone olduysa ona çok teşekkür ederim. Evet. Onlar arkadan araba. Hop hop. Trisopoto benim geçeceğini mi sanıyorsun sen? Uy kurban olurum. Oy. Oğlum çok hızlı olduğu için arabada sıkıntı var. Oğlum ya, of ya, of. 10 saattir uğraştırdı beni bu. He, arabada hataya girdi. Ya oğlum ya, Trisopotu yeneceğiz diyor, 10 saattir bu kilitli kaldık. Dur.
Allah'ım ya. Al, süre dolacak. Doldu da bitti hadi. Ya oğlum ya. Oyundaki engelleri hiç sevmiyorum ben. Al üstüne üstüne gel. De kızlar araba almayacakmışız. Hızlı demek iyi. Her şeyde iyi değilmiş demek ki. Hızlı olsak da bile kendi kontrolü ele geçiremiyoruz yani. Hop. Buradan geç. Hayır. Gelmiyor. Geliyor. Geliyor. Sonunda tamamladık. Çok zordu. Tekrar söylüyorum, 30 abone için teşekkürler. Ve buradan da bay bay.